Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ilk podcast'te ölüm konusuna küçük bir değinmiştim ama sonradan bunun yeterli olmadığını düşündüm. Ruh var mı sorusuyla giriş yapıp ardından ölümün önemini kavratıp bunu dinlerin gerçek olma ihtimaline bağlamayı düşünüyorum. Şimdi yavaştan ruh konusuyla başlayabiliriz. Öncelikle ruh derken neyin kastedildiğini iyi anlamamız gerekiyor. Ruhun tanımını okuyorum. Dinlerin ve ruhçu felsefelerin insanın vücudunda bulunduğunu kabul ettikleri, yaşamın özü saydıkları, canlılığı sağlayan, maddesel olmayan varlık, ölümsüz sayılan töz, ilke. Açıkçası terminolojisini ve tarihini verip sizi sıkmak istemiyorum ama kısaca özetlemem gerekirse geçmişte yaşayan insanlar etraflarına baktıklarında gördükleri şeyleri ister istemez sınıflandırmışlar. Mesela taş ve sopa gibi şeylerin cansız olduğunu söylemişler. Tabii ki doğada sadece taş ve sopa olmadığı için birçok hayvan ve bitkiyle de karşılaşmışlar. Bitkilerin de kendileri gibi büyüdüğünü, hatta öldüğünü görmüşler ama onların hareketlerinin çok sınırlı olduğunu fark etmişler. Hayvanlarla karşılaştıklarında daha garip mekanizmalar olduğunu anlamışlar. Kendilerine benzemeyen, iletişim kuramadıkları ve pek de zeki olmayan farklı yaratıklar olarak düşünmüşler. Gördükleri hayvanların kendileri kadar iletişimde bulunamadıklarını, konuşup hayatı sorgulamadıklarını fark ettiklerinde doğadaki en özel tür oldukları çıkarımını yapmışlar. Düşündüğünü düşünebilen veya diğer bir deyişle varlığının farkında olan bir tür olarak bunun altında bir şey yatması gerektiğini düşünmüşler. Kendilerini canlılardan ayıran bir şey olması gerektiği fikrinde birleşerek buna kısaca ruh demişler. Peki tüm bunları düşündükten sonra bu çıkarımı yapmak mantıklı mıdır? Hayır, bence değildir. Hatta bana göre düşündüğünü düşünebilen birinin yapacağı en saçma şeydir. Bu arada bunu ruh denilen şeyi ortaya çıkaran insanlara ithafen söylemiyorum. Çünkü o zamanlar bu tarz şeyler modaydı. Bir şey o esnada belirsiz mi? Ona basit bir açıklama getir, tamamdır. Sorun çözülüyordu. Deprem mi oldu? Tanrı sinirlenmiştir. Ona kurban verirsek sinirlenmez. Aç mı kaldın? Tanrı seni imtihan ediyor. Zengin misin? Tanrı seni deniyor. Yıldırım mı çarptı? Kesin kabiledeki birileri ilişkiye girdi. Gibi gibi tonlarca şey. Eskiden cevaplar bu kadar basitti. Ruh da bu dönemlerden kalma basit bir inanç aslında. Bizi diğer canlılardan ayıran bir töz olarak sunuluyor. Ama böyle bir açıklamaya gerek var mı? Hadi onu sorgulayalım. Örneğin biz bazı hayvanların duyduğu frekans aralıklarını duymuyoruz. Veya bazı hayvanların gördüğü şeyleri göremiyoruz. Bazı hayvanların kokladığı şeyleri biz koklayamıyoruz. Bazı hayvanlar kadar hızlı değiliz. Bazıları kadar da kamuflaj yeteneğimiz yok. Bu özelliklerin onlarda kuvvetli olması, onların X adında soyut bir şeye sahip oldukları anlamına mı gelir? Yoksa standart olarak evrimsel geçmişleri onları o özelliklerle bugüne getirdiği anlamına mı gelir? Cevap basit. Seçilim baskıları, yaşadıkları mutasyonlar onları bu özelliklerle daha fazla hayatta tutmuş ve şu an sahip olduğu özelliklerle daha rahat üreyebilmişler. Aynı şey bizim için de geçerli. Bizim beyin denilen organımızın diğerlerine göre daha fazla gelişmesi Diğer hayvanlardan daha farklı ve daha geniş düşünüyor olmamız neden içimizde soyut bir şey olduğunu göstersin ki? Ya da daha fazla düşünüyor olmamız neden içimizde soyut bir şey olduğunu düşünmemizi sağlasın ki? En hızlı koşanın içinde en hızlı koşmasını sağlayacak herhangi soyut bir şey mi var? Hayır. Konuyu biraz daha açacak olursak her zaman vurguladığım özel değiliz temasını pekiştirmek için bir örnek daha vereceğim. Eğer siz aslan olsaydınız sizin için merkez aslan türü olacaktı. İnsan yani Homo sapiens sizin için herhangi bir maymun türü olurdu. Nasıl ki biz kediye de, kaplana da, aslana da kedigiller diyorsak, siz de aslan olsaydınız, şempanzeye, bonoboya ne gözle bakıyor olsaydınız insana da o şekilde bakacaktınız. Yani sonuç olarak aslanlar bilinçli olsaydı ve onlar teknolojiyi, bilimi, iletişimi bu noktaya getirseydi muhtemelen onlar da kendilerine benzeyen kedileri, kaplanları, çitaları reddedip kendilerinin özel olarak dizayn edildiğini düşünecekti. Ne kadar benzediğinden bağımsız olarak tüm evren onlar için yaratılmış gibi düşüneceklerdi. Bizleri de evrimsel olarak bizim onları kedigillerden herhangi biri gördüğümüz gibi bir maymunsu olarak göreceklerdi. Ve muhtemelen onlar da kendi türlerini özel niteleyen tanrılar yaratacaklardı. Tanrılarına ceylanları kurban edecek, ölümden sonra ceylanlarla dolu mekanlar hayal edeceklerdi. Bazı aylar ceylan orucu tutacaklardı. Bunlar tabii ki ütopya ama burada sorgulanması gereken şey empati yapabilmek. Geniş bir çerçeveden bakmanızı sağlamaya çalışıyorum. Sonuç olarak bizim düşündüğümüzü düşünebiliyor olmamız, ki bunun ne kadarının elimizde olduğundan şüpheliyiz. Bu dediğimi özgür irade ile alakalı videomu izlerseniz biraz olsun anlayacaksınız. Ruhumuz olduğunu göstermez. Bir hayvanın gözleri çok kuvvetlidir. Bir hayvanın kanatları. Bizim de beynimiz bu noktada devreye giriyor. Nasıl ki diğer organlara ve özelliklere kutsallık atfetmiyorsak buna da etmememiz gerekir. Bu arada ruh derken bilinç denilen şeyi kastediyorsanız ve ne bileyim vücuttan çıkan görünmez bir şeyi kastetmiyorsanız sözüm size değildir. Bunu da ekleyeyim. İkinci olarak nasıl depremlerin sebeplerinin Tanrı'nın kızması olmadığı ve tektonik hareketler olduğu anlaşıldıysa bizim düşündüğümüzü düşünebilmemizin sebebinin ruh olmadığı ve bunun beyin yani bir diğer deyişle bilinç dediğimiz şey olduğu anlaşıldı. Beynimizi laboratuvarda inceleyebiliyoruz ve beynimizin belli bir yere hasar görse bu yetimizi kaybedebiliyoruz. İlk videoda da örnek verdiğim gibi mesela alkol alırsanız beyniniz tam anlamıyla verimli çalışmaz. Ya yaşlanırsanız beyniniz de eskidiği için artık geçmişe yönelik hatırladıklarınız hasar görecektir. Hatta Alzheimer olursanız geçmişi, insanları bile hatırlamayabilirsiniz. Ama ruh var öyle mi? Her şey onda kayıtlı öyle mi? Yapmayın lütfen. İkinci kısmı da bu şekilde kapattıktan sonra gelelim ruhun bilimselliği ile alakalı olan üçüncü bölüme. Öncelikle net bir şekilde cevaplayacak olursam ruh bilimsel değildir. Ruh var argümanı Tanrı kızdığı için deprem oldu argümanı ile aynıdır. İkisi de geçmişte belli olaylara açıklama getirmek için söylenmiş cümlelerden ibarettir. Şimdi karşılaşabileceğimi düşündüğüm iki argümanı da kısaca cevaplayayım.
bir. Hastanelerde ruh ve sinir hastalıkları bölümü var. Bu ne anlama geliyor? Hiçbir anlama gelmiyor. Ruh derken kastedilen şey bilinç. Kastedilen şey bilinç olmasa neden size ilaç versinler ki? Ruh hali derken sizin o andaki bilinç durumunuz kastedilir. Bunlar iki hafta önceki on-cast'te de bahsettiğim gibi bilim öncesi çağdan kalmış güneş doğdu, güneş battı veya yıldız kaydı gibi biçimsel olarak yanlış söylemlerden birkaçı. iki. Ruh ispatlandı ve yirmi bir gram olduğu söyleniyor. O yüzden bilimsel olmalı. Hayır, yirmi bir gram olayı tamamen spekülasyondan ibaret, inançlı olan ve tarihe geçmek isteyen bir sözde bilim insanı altı insan on beş köpekle birlikte ölümden önce ve ölümden sonrası ile alakalı bir deney gerçekleştiriyor. Sonuç olarak beş insan ve on beş köpekte kütle değişimi olmadığı fakat sadece bir insanda yirmi bir gram kayıp olduğunu fark ediyor. Burada bilimsel düşünen birisi bunun basit bir gaz kaybı olduğunu düşünebilir. Fakat inançlı olan ve bununla beraber tarihe geçmek isteyen bu adam büyük bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet veriyor. Ama bu yanlış anlaşılma da uzun sürmüyor ve hatası gün yüzüne çıkıyor. Bilim böyledir işte. Kendi emellerin için kullanırsan en fazla bir sene sürer. Bu konuyla alakalı Evrim Ağacı sitesinin yayınlamış olduğu bir makale vardı yanlış hatırlamıyorsam. Deneyin içeriğini ve sonuçlarını aktarmışlardı. Onu da unutmazsam açıklama kısmına bırakacağım. Okumanızı öneririm. Sonuç olarak toparlamam gerekirse ruh insanların geçmişte bilinçlerine ve diğerlerinden farklılıklarına taktıkları bir isimdir. Hatta birçok din ve mitoloji bundan etkilenerek kendi dininin içine dağılmıştır. Fakat gelişen bilim sayesinde bunun bilinç veya beyin olduğu anlaşılmıştır. Ve içimizde olduğu iddia edilen ölümsüz ruh veya doğaüstü olarak nitelendirilebilecek bir şey yoktur. Bugüne kadar tespit de edilmemiştir. Ruh zaten tespit edilemez ama ben inanıyorum dersen inan dostum, benim ona diyeceğim bir şey yok. Benim de içimde görünmez makarna tanrısı var mesela. Her neyse, ruh konusuyla alakalı diyeceklerim bu kadar. Ama geçiş yapabilmek adına ikinci konu olan ölüm neden önemlidir konusuna kitabımdan birkaç sayfalık alıntı yaparak başlamak istiyorum. Diamond'a göre ben dediği her şey beyninden ibaretti. Aslında herkes vücudundan bağımsız yaklaşık bir buçuk kilo ağırlığında bir organa bağımlıydı. Bu organ fonksiyonlarını durdurduktan sonra yok olacaktı en basit haliyle. Ne reenkarne olmaya ne de cennet cehenneme inanıyordu. Karıncalar karınca cennetini hayal ediyor olabilirdi. Ama bu onların da yok olacağı gerçeğini değiştirmezdi. İnsan için de böyleydi. İnsanlar kendini özel hissedip birinin onlara oyun oynadığını düşünerek sonlu hayatta sonsuzu arzuluyorlardı. Hayatını kaybetmiş insanların başka bir yerde canlandığını düşünüyorlar ve öldüklerinde de oraya gitmeyi arzuluyorlardı. Ama bu sadece istekti. Gerçeklikle bir alakası yoktu. Aslında Diamond için ölüm hayattaki her şeyi anlamlı kılan asıl şeydi. Ölüm olmasaydı her şey anlamsız olurdu. İnsanlar okula gidiyorlardı ve hepsinin umudu son sınıfa ulaşıp mezun olmaktı. Yaptıkları tüm eylemleri bu seviyeye gelip okulu bitirmek için yapıyorlardı. Eğer tüm insanların sonsuz bir okul deneyimi olsaydı ve hiçbir zaman son sınıf olmasaydı kimse okuldan zevk alamazdı. Çünkü ulaşacakları, hedefini koyacakları şey anlamsızlaşacaktı.
Sonsuzluğu arzuluyordu Diamond. Ama sonsuzluğun insanı tembelleştireceğini düşünüyordu. Hayatı asıl anlamlı kılan şey bitmesiydi. Anı yaşamasını sağlayan şey yarın ölebileceğinin ihtimaliydi. Okulu bitireceğinin umudu gibi. İnsanlar bir gün ölebileceğini bilmesine rağmen hayattan zevk alabilecekleri şeyleri ertelerken eğer ölümsüz olsalar bunu hiç yapmayacaklarını düşünüyordu. Sonsuza kadar okula gidecek biri neden ders çalışsındı ki? Görüp görebileceği, deneyimleyip deneyimleyemeyeceği her şeyin kesinlikle bir sonu vardı. Buna dünya, güneş, evren de dahildi. Hepsi insanlar olmasa da bir gün ölecekti. Her şeyin sonlu olması bir yandan güzel, bir yandan da garip hissettiriyordu. İradesi olsaydı gezegenlerde intihar edebilir miydi? Eğer öyleyse onların intihar sebebi ne olurdu? Yörüngelerinde döndükleri yıldızlar mı canlarını sıkmış olurdu? Yazılan kitaplar, avlanan hayvanlar, yeni doğan bebekler sadece onlar da değil. Gezegenler, yıldızlar, galaksiler hepsi bir an gelecek ve anlamsız olacaktı. Peki Diamond'ın o an dediği şey var mıydı? Hiçbir şey yokken zaman akacak mıydı? Soruları artarken bir yandan da kaynaklara bakmaya devam etti. Daha önce dikkat etmediği düşünceleri deneyimlemeye başlamıştı. Bugüne kadar okuduğu kitaplara rağmen ne kadar az şey bildiğini gösteriyordu tüm sorgulamaları. Eğer yakınında bir kez daha böyle bir ölüm gerçekleşmemiş olsa belki bunlar aklının ucundan bile geçmeyecekti. Üzüntülerimiz de tıpkı inançlarımız gibi sınırlara bağlı, dedi kısık bir sesle. Burada ölen bir insan için içi cız ediyordu ama aslında aynı anda yüzlerce kişi daha ölmüştü. Onlar için üzülmek aklının ucundan bile geçmiyordu. Çünkü beyni yalnızca tanımladığı, gördüğü ve iletişimde olduğu kişilerle duygusal bağ oluşturuyordu. Duygusal bağın sonsuza kadar kopuyor olması acı vericiydi. İnsanların üzüntüleri dahi sınırlara tabiydi. Bunu fark etmesi onun için yine dehşet verici olmuştu. Kaynaklara bakarken bir yandan da derin düşüncelere dalıyordu. Zamanını bir şeyler öğrenerek, bir şeyler hakkında fikir yürüterek geçirmek çok zevkliydi. Birçok insan bu zevki tatmadan hayata veda ediyordu ve arkasından onun yaşadığını düşünenler oluyordu. Yaşam bu muydu gerçekten? Doğ, ye, iç, üre ve öl. Her şey bunlardan mı ibaretti? Diamond için bunun cevabı çok netti. İz bırakmayan yok olmaya mahkumdu. Yok olan kişi de adeta doğmamış demekti. Belki de en sevdiği insanların filozoflar olmasının sebebi buydu. Fiziksel olarak ölseler bile düşünceleri, fikirleri, akıl yürütmeleri apacık şekilde yaşıyordu. Hem de öyle bir yaşıyordu ki yıllar öncesinden bugün yaşayan birine ilham olabiliyorlardı. Yıllar sonrasına hitap etmek çok imrendiği bir konuydu. Belki ne tür insanları etkilediklerini hiçbir zaman bilemeyecekti o düşünürler. Ama hepsinin asıl motivasyon kaynağı bunun ihtimaliydi. Beni bıraksalar kitabın tümünü okurum da burada bırakayım. Genel olarak düşüncelerimi anladığınızı umuyorum. Ölüm her şeyi anlamlı kılan şey aslında. Her şeyin anlamsızlığa dönüştüğü o anın asıl anlam olduğunu anladığınızda kurşun yemiş gibi oluyorsunuz. Ölüm benim için biraz da belirsizliği çağrıştırıyor. Çünkü insanlar nasıl ki düşünebildiğini düşünmenin belirsizliğine karşılık ruh diye bir şey ortaya çıkartmışlarsa ölümün belirsizliğine de ahiret, reenkarnasyon, karma gibi inançlar getirmişler. Tarih boyunca ölümün farkında olmak, onun mahiyetini bilmek insanları umutsuzluğa sürüklemiş.
Ölüm gibi bir gerçeğin olması ve tanıdığım biriyle bir daha görüşmeme ihtimali düşünebiliyor olmakla birleşip ortaya ahiret inançlarını çıkartmış. İnsan öyle bir canlı türü ki geçmiş tarih boyunca her zaman belirsizliğin üstesinden cevaplar verip ilerlemiş. Doğru veya yanlış olduğunu önemsemeden sadece cevaplar vermiş. Ve bu cevapların ortak özelliği de hep insanı merkeze alıp onun mutluluğunu gözetmesi olmuş. Söz gelimi ölüm sonrası inançlar tıpkı ruh gibi veya Tanrı'nın kızgın olması gibi cevaplardan ibaret olarak günümüze kadar gelmiş. Dinlerin gerçek olma ihtimaline gelmeden önce dinlerin ortaya çıkma sebeplerine değinmeliyiz sanırım. Öncelikle düşündüğünü düşünebilme ve ölümün yanına birkaç şey daha eklemek gerekiyor. Bunlar da genel olarak sizlerin de tahmin ettiği gibi ahlak konusuyla alakalı. Özellikle bu dini sistemler yöneticiler için çok kullanışlı. Kendilerini dinletemedikleri topluluklara dinletecek bir şey olarak kullanılabilir. Bunun yanında avutma aracı olarak da kullanılabilir. Fakirlik, hastalık gibi durumlar imtihan olarak sunulurken zenginlik okulu denemek için gönderilir örneğin. Tüm bunlar birleştiğinde farklı coğrafyalarda, farklı dillerde inançların, dinlerin, dogmaların neden ortaya çıktığını anlamak zor değil. Düşünsenize, ortaya attığınız bu tarz tek bir cevap ölüm gibi insanı kahreden bir şeyin çözümü oldu. Artık ölümsüz olunabilecek bir yere gidilecek veya geri gelinecek. Aynı şekilde neden düşündüğümüzü düşünebildiğimiz anlaşıldı. Fakir zenginden, haklı haksızdan ayrılabilecek. Yöneticiler de halkı daha rahat kullanabilecek. Ölümün anlamına, ruh inancına, insanlara ve hayallerine baktığınız zaman dinlerin nasıl ve neden ortaya çıktığını zaten anlıyorsunuz. Romanda da yazdığım gibi karıncalar karınca cenneti hayal ediyor olabilir. Ama bu onların yok olacağı gerçeğini değiştirmez. Evet, karıncalar karınca tanrılarına inanırlarsa ölüm sorusundan kurtulabilirler. Ama sorudan kurtulmak gerçeği değiştirir mi? Tüm bunları biraz olsun düşünüp sorguladıktan sonra mucizeymiş, on dokuzmuş bunlar havacıva kalıyor. Bakın burası önemli. Günümüz insanı eski insanların hakikat arayışlarına verdikleri motive edici cevaplara inanıyorlar. Benim için her şey bu kadar net. Peki tüm bunları toparladıktan sonra gelelim son soruya. Madem durum bu, dinlerin gerçek olma ihtimali nedir? Aralarından birinin doğru olma ihtimali var mıdır? Öncelikle bu soruya gelmeden önce genel düşüncemi söylemem eminim daha sağlıklı olacaktır. Beni Instagram sayfamdan tanıyan kişiler agnostik ateist görüşümün olduğunu bilirler. Peki kimdir agnostik ateist? Öncelikle az önce de bahsettiğim gibi dinleri, tanrıları, çıkarılan anlamları, sahte cevapları insanların uydurduğunu bilen fakat evrene baktığında da bunun neden veya nasıl var olduğunu bilmediğini öne süren kişidir. Veya diğer bir deyişle kendisinin evrenin başlangıcını neyin tetiklediğini bilmediğini bilen ve etrafındaki tüm insanların da bunların bilmediğini fakat cevapları uydurarak bildiğini sandıklarını düşünen kişidir. Bu arada bir başkası agnostik ateizmi farklı tanımlayabilir. Bu benim kişisel tanımımdır. Kişisel düşünceme en uygun yaklaşım agnostik ateizm olduğu için kendimi daha iyi anlatmak ve iki kelimeye indirgeyebilmek için bunları kullanıyorum. Düşüncem hangi ifadeyle indirgeniyor bunu önemsemiyorum. Negatif ateizme de yakın olduğum söylenebilir. Açıkçası benim için tanımlar pek bir şey ifade etmiyor. Kendime bazen agnostik, bazen negatif ateist, bazen de agnostik ateist diyebiliyorum.
Bunlar sadece uzun açıklama yapmamak için ve onlara yakın olduğum için öylesine kullandığım ifadeler. Hatta başka bir şekilde de açıklayabilirim bu durumu. Ateistim. Çünkü yapılan tüm açıklamaların insanlar tarafından cevap arama şeklinde canlandığını bildiğimi düşünüyorum. Başlangıç için agnostiyim. Çünkü başlangıca verilebilecek net bir cevabım yok. Bir ateist de diyebilir ki madem net bir cevabım yok ve bilmiyorum, cevabım olana kadar bu iddiayı yok kabul edip ateist olabilirim. Evet, onun için doğrudur. İstediğini yapabilirsin. Neyse, kısaca bu konular gerçekten karışık ama düşüncemi hemen hemen anlatabildiğimi umuyorum. Gelelim sadede. Dinlerin gerçek olma ihtimali var mı? Benim cevabım bu konuya iki yönlü olacak. Birincisi gerçek olmama ihtimaline karşı olan, diğeri gerçek olma ihtimaline karşı olan görüşüm olacak. Şahsen benim bugüne kadar geliştirdiğim mantık yapım dinlerden herhangi birinin gerçek olabileceğine imkan vermiyor. Çünkü ilk beş videoda dediklerimi dikkatli dinlediyseniz ve bu podcast'in başında da dediklerimi anladıysanız neden ihtimal vermediğimi görebilirsiniz. Her podcast'te bu cümleyi tekrarlamaktan yıldım ama sonuç hala bu cümlede yatıyor bence. Biz özel değiliz. Evren on dört milyar yıldır var. Dünya dört buçuk milyar yıldır. Dünyadaki canlılar yaklaşık üç buçuk milyar yıldır var. Buna karşılık karaya çıkan ilk canlı dört yüz milyon yıl önce bunu başardı. Ardından üç yüz milyon yıl önce ilk memeliler evrimleşmeye başladı. Koca bir dinozor nesli yaşandı. yetmiş milyon yıl önce atalarımız fare benzeri bir canlıydı. Ardından yedi milyon yıl öncesinde şempanze ve bonobolarla ortak atamız olan canlıya geldik. Sonra burada soy ayrıldı. Binlerce erken insansı türler ortaya çıktı. Kimisi ağaçtan inip dikelmeye başladı. Kimisi ateşi kullandı, kimisi alet yaptı. Nihayetinde iki yüz elli bin üç yüz bin sene öncesinde Homo sapiens dediğimiz ve içinde bulunduğumuz tür ortaya çıktı. elli bin yıl önceye kadar en yakın akrabamız Neandertaller bile yaşıyordu. En sonunda insan olarak geçen binlerce yıldan sonra beş bin on bin yıl önce ilk politeist inançlar ve ritüeller, ardından da üç bin iki yüz yıl önce tek tanrılı inançlar ortaya çıkmaya başladı. Kilit nokta bu. Tüm bunlar biz olalım diye olmadı. Onlar olduğu için biz olduk. Bu ayrım çok önemli. Bundan kırk milyon yıl önceki memeli atalarımızın herhangi birinin şöyle dediğini düşünsenize. Bizden önce yaşamış olan atalarımız ve tüm türler milyonlarca yıl boyunca sadece bizim şu anki halimize gelmek için evrimleşti. Hassas oradan demez misiniz buna? Ya da ilerisi için düşünelim. Dünyanın geleceği belli değil ama elli milyon yıl sonra bizim türümüzün geleceği seviyedeki yaratıklar, tüm atalarımız bizim geleceğimiz sınav için yaşadı dese ne düşünürsünüz? Yapmayın lütfen. Bencil olmayın. Herhangi bir zaman dilimindeki herhangi bir tür olduğumuzun bilincinde yaklaşın olaylara. Peki tamam, buraya kadar anladık. Ama buradan çıkarılan sonuç ne sizce? Özel miyiz? Milyonlarca canlı türü, milyonlarca nesil, milyonlarca olay hepsi bizim için miydi? Tüm bunlar göz önüne alındığında zeki olmamızın bir amacı olabilir mi sizce? Açıkçası ben sanmıyorum. Evrim bizi zeki yaptığı için özel olduğumuzu düşünüp anlamı bizim oluşturduğumuzu düşünüyorum.
Bu görüşümde de ısrarcıyım. Dinler tamamen olağanüstü iddialarda bulundukları için hepsinin olma ihtimalini aynı görüyorum. X olağanüstü iddia ile Y olağanüstü iddia arasında fark yoktur. İkisi de aynı oranda olasılığa sahiptir. Birinin mantıklı olması veya belli şeylere cevap vermesi onu doğru yapmaz. İnsanları iyi hissettirmesi, onları belli kurallara uydurtması onu doğru yapmaz. Bu konuyu başka bir podcast'te daha açacağım. Ama sadede gelirsek benim şu an tüm yaptığım bu çıkarımlar sonucunda herhangi bir dini inancın doğru olma ihtimalini sıfır olarak görüyorum. Peki asıl soru şu. Yanılıyor olabilir miyim? Gayet tabii yanılıyor olabilirim. Bakmadığım bir bakış açısı, görmediğim küçük bir ayrıntı her zaman olabilir. Ama bunların olması hiçbir dini de doğru yapmaz. Yanılıyor olabilirim kısmını biraz daha açmak istiyorum. Örneğin Tanrı öyle bir sistem yapmıştır ki insanı özel hissettirmeyecek şekilde kurgulamıştır. Milyonlarca canlıyı sırf kurgu olsun ve biz kendimizi özel hissetmeyelim diye yaratmıştır. Milyonlarca yıl sadece yirmi birinci yüzyıldan sonraki insanlar sorgulasın diye beklemiştir. Veya örneğin belki ben Tanrıyımdır ve kendimi sınırlı bir bedenin içine hapsedip rastgele bir aileden doğup neler yapabileceğimi, neler sorgulayabileceğimi denemek istemişimdir. Veya Andy Weir'ın yazmış olduğu yumurta hikayesindeki gibi aslında dünyadaki yaşayan ve yaşamış herkes benimdir. Belki evren olarak bir canlının içindeki küçük bir atomuzdur. Belki evreni başlatan mekanizmanın başındakiler mühendistir ve dünyanın geçmişiyle alakalı fikir edinebilmek ve gözlemleyebilmek için ona belli formüller, belli zamanlar tanımlamışlardır. Bizi izleyerek aslında atalarını izliyorlardır. Bizi hızlandırıp yavaşlatabiliyorlardır. Ama biz bunun farkında değiliz. Fark ettiniz mi? Olabilir dediğimiz andan itibaren binlerce olasılık çıkmaya başlıyor. Evet, bir tanesi doğru olabilir ama ucu açık olan ve insan zihninden çıkabilecek trilyonlarca olasılığı olan bir soruya benim verebileceğim cevap bulabilmemiz imkansız olacaktır. Üstelik bu trilyonlarca olasılık sadece insanı merkeze alanlarla alakalıydı. Bunun dünyayı merkeze alan tanrı modelleri, Samanyolu'nu merkeze alan tanrı modelleri, önemsemeyen tanrı modelleri şeklinde genişlettikçe olasılıklar da büyür ve içinden çıkamayız. Benim tutumum da sonuç olarak şudur. bir. Olağanüstü iddiaların tümü insanların cevap uydurma ve kendini özel hissetme isteğiyle paralel gerçekleşmiştir. iki. Kim kesin dediği olağanüstü bir iddia sunuyorsa o sallıyordur. üç. İnsan türü için evren gibi bir şeyi anlamak ve anlamlandırmak oldukça erkendir. Belki de hep erken olacaktır. dört. İnsanı merkeze alan ve evrensel olmayla alakalı sıkıntısı bulunan fikirler gerçek olamaz. beş. Bu fikirler aslana benzeyen bir tanrı olma ihtimaliyle eşittir. Eğer aslana benzeyen veya karınca şeklinde bir tanrı olma ihtimali sizin nezdinizde yoksa o zaman herhangi bir dinin de gerçek olma ihtimali olmaması gerekir. Tüm olağanüstüler eşittir. Bir olağanüstü diğer olağanüstünden daha olası değildir. altı. Bir aslanın insandan daha zeki olması halinde hayalini kuracağı tanrının olma ihtimali ile insanların öne sürdüğü tanrının olma ihtimali aynıdır. Kısaca canlılar içinde insanların özel bir yanı yoktur. Gezegenler içinde dünyanın özel bir yanı yoktur. Güneş sistemleri içinde bizimkinin özel bir yanı yoktur. Galaksimizin diğer galaksilerden ayrılan özel bir yanı yoktur.
Ha biri çıkar der ki insanların özel yanı zeka. Gezegenimizin özel yanı içinde milyarlarca yıldır canlı olabilmesi. Güneş sistemimizin özel yanı şahsına münhasır olması. Galaksimizin de aynı şekilde falan falan. Bu kısaca safsatadır. O zaman kartalların da gözleri çok iyidir. Bu kartalların özel olduğu anlamına mı gelir? Bambaşka bir galakside, bir gezegende milyarlarca yıldır canlılık olabilir. Ama onların seçilmiş oldukları anlamına mı gelir? Hayır. Sonuç olarak hiçbir şeyimiz özel olmadığı için rastgele bir gezegende yaşayan, rastgele bir türün, rastgele bir zamanda yaşayan kişilerinin kendi cevapsızlıkları yüzünden uydurdukları tanımların evrensel olarak hiçbir karşılığı yoktur. Bundan mütevellit bence dinler gerçek olamaz. Eğer taviz verip evet olabilir dersek tüm olağanüstü iddialara ihtimal vermiş oluruz. Ayrıca gerçekten bizi gözeten bir tanrı varsa bu tanrının özellikle bizi bizim özel olmamamızla alakalı kurguladığı bir sisteme koyduğu için bizi kandırıyor demektir. Bu arada bu dediğim de yirmi veya yirmi birinci yüzyıldan itibaren anlaşılan bir şey, yani özel olmamamız. Sonuç olarak bizi kandıran bir tanrı veya bizle oynayan bir tanrı ne kadar mantıklıdır? Kararı sizlere bırakıyorum. Bu konuyla alakalı diyebileceğim ve uzantısı olacak birçok soru var aslında ama bugünlük burada bırakalım. Diğer aklımdaki şeyleri sonraki podcastlerde aktarmaya devam etmeye çalışacağım. Bugün konuştuğum konularda bana katılanlarınız varsa umarım sizlere yeni fikirler ve sorgulamalar katmıştır. Bana katılmayanlarınız da umarım farklı bakış açılarını dinlemekten mutluluk duymuştur. Videonun açıklamasında bulunan linklerden Twitter, Instagram, Telegram ve Discord kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kasım ayında çıkartmış olduğum felsefi roman Yargılar ve Yanılgılar kitabını da tüm online satış sitelerinden sipariş verebilirsiniz. Podcast hakkında düşünce, eleştiri ve fikirleriniz varsa onları da yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.